Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerin beşinci testiyle çözümlerimize devam edelim. Birinci sorumuzda denkleminin diskriminantı F M'dir. Buna göre F M sıfıra eşit ise denklemin diskriminantı kaçtır demiş. Şimdi bu denklemin diskriminantını bulalım. Delta eşittir B kare diyoruz, yani x'in katsayısından dolayı m eksi üçün karesi eksi dört çarpı a'sı bir, c'si de m eksi iki. Bu ifade F M değerine eşitmiş ve F M değeri de sıfıra eşit ise denklemin diskriminantı kaçtır diye sormuş. Şimdi delta bulalım. M eksi üçün karesini aldığımız zaman m kare eksi altı m artı dokuz eksi dördü attığımız zaman eksi dört m artı sekiz eşittir sıfır dedik. Burada m kare eksi on m artı on yedi eşittir sıfır geldi. F M sıfıra eşit ise denkleminin diskriminantı kaçtır diye soruyor bize. Bu denklemin diskriminantını tekrar bulacak olursak, şimdi bu ifade F M'yi, sonuçta bu ifade F M'ydi. F M'yi sıfıra eşitledik. Oluşan bu denklemin diskriminantı tekrar kaçtır diye soruyor. Bu denklemin deltasını bulursak delta eşittir b kare. Bu sefer katsayımızı burada değerlerimiz bilinmeyenimiz m. M'nin katsayısını aldık. Eksi onun karesi. Eksi dört çarpı x, burada normalde x karenin katsayısını alıyoruz. Burada m karenin katsayısı bir, a değerimiz bir, c değerimiz de on yedi. Buna göre yüz eksi buradan altmış sekiz, yüz eksi altmış sekizden de cevabımız otuz iki geldi. İkinci soruda aşağıda verilen ikinci dereceden denklem makinesine A, B ve C gerçek sayıları girildiğinde makine ax kare artı bx artı c denklemini çözüp bu denklemin köklerini m ve n olarak vermekte. Denklemin kökleri m ve n, tamam. Buna göre makinesinde m artı k toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu denklemde A, B, C buradaki x karenin katsayısı, x'in katsayısı ve sabit. Buradaki x karenin katsayısının bir olduğunu söylemiş. O zaman a değerimiz buradan bir geldi. Bx kare, o zaman b değeri buradan iki, sabitin de yani c'nin de m'ye eşit olduğunu söylüyor. Denklemde A, B yerine yazarsak buradan bir x kareden x kare, b yerine iki yazdık, iki x artı c yerinde yani buradaki sabitimizde m verilmiş. Şimdi buradaki köklerinin de k ve eksi üç olduğunu veriyor. O zaman direkt kökler toplamından gidelim. K ve eksi üçün toplamı buradaki kökler toplamından eksi b bölü a'ya eşitti. Yani eksi burada b'si iki olduğu için eksi b'den eksi iki oldu buradan. K değeri bir geldi. K değerini bulduk. Şimdi aynı şekilde e, buradaki kökler çarpımından da m'yi de bulabiliriz. Kökler çarpımı k ve eksi üçün çarpımından eksi üç k c bölü a'ya eşit. Dolayısıyla m'ye eşit. K değerini bir olduğuna göre eksi üç eşittir m'den. M değerini de bulduk. Bizden m ile k'nın toplamını istemiş. Yani eksi üç ile birin toplamından cevabımız eksi iki geldi.
Üçüncü soruda denklemin çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi beş x eksi birin karesini alalım. yirmi beş x kare eksi on x artı bir. Burada da x'i dağıtırsak x kare eksi iki x artı bir. Hepsini bir tarafa toplayalım. yirmi beş x kare eksi on x artı bir eksi x kare artı iki x eksi bir eşittir sıfır geldi. Buradan yirmi dört x kare eksi sekiz x artı bir ile eksi bir gitti eşittir sıfır. Burada çarpanlarını ayırmak için şimdi ortak olarak sekiz x'ler ortak. sekiz x parantezini alırsak buradan üç x eksi bir eşittir sıfır geldi. Bu ifade çarpanlarını sekiz x'i sıfır yapmak için x yerine sıfır yazarsak bu çarpım sıfır olur. üç x eksi biri sıfır yapan x değeri de bir bölü üç. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi sıfır ve bir bölü üç oldu. Yani cevabımız B şıkkı geldi. Dördüncü soruda denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi buradaki küp kökten kurtulmak için bu eşitliğin her iki tarafın üçüncü kuvvetini alırsak eğer buradaki küp kök sonuçta içerideki ifade küp kökü bir bölü üç olarak yazarsak üçüncü kuvvetini aldığımız zaman bunlar gidecek. O zaman buradaki üç ile küp kökten kurtulduk. İçerideki ifadeyi yazacağım. X artı x eksi bir eşittir birin küpünü aldık bir. Burada da köklü ifadeyi tek başına bırakalım. Yani buradaki x'i diğer tarafa alırsak kök içerisinde x eksi bir, bir eksi x'e eşit oldu. Yine kökten kurtulmak için kökün derecesi sonuçta burada iki, hiçbir şey yazmıyorsa ikidir biliyorsunuz. ikiden kurtulmak için her iki tarafın karesini aldığımız zaman bu iki ile kökler gitti. Buradan x eksi bir, bir eksi x'in karesini aldığımız zaman da bir eksi iki x artı x kare. Hepsini bir tarafa toplayalım. Bu tarafa atalım hepsini. X kare eksi iki x vardı. X geldi. Eksi üç x. bir artı bir daha oldu. Artı iki eşittir sıfır. X değerlerinin toplamını istemiş bizden. Şimdi köklerimize bakalım. Eksi ikiye eksi bir dersek eğer çarpımları iki, toplamları eksi üç verecek. Dolayısıyla x değerlerimiz iki ve bir. Şimdi buradaki kökleri verilen ifade köklü bir ifade olduğu için, kareköklü bir ifade olduğu için bu ifadeleri yerine yazıp kontrol etmemiz lazım. Çünkü sağlamama ihtimali de var. Mesela biri yazarsak eğer biri kontrol edelim. X yerine bir yazdık, bir artı. Kök içerisinde bir yazdık, bir eksi birden sıfır geldi. Burası gitti. Dolayısıyla bir küp kök bir, bire eşit. bir sağlar. ikiye bakalım. X yerine iki yazdık. iki artı iki eksi birden burası kök bir geldi. Dolayısıyla bu ifade kök bir ifadesi yine aynı şekilde bir olarak çıkacağı için iki artı birden üç. Küp kök üçün bire eşit olduğu çıktı burada. Dolayısıyla bu yanlış olduğu için iki kök değildir. Denklemin bir tane kökü var. O da bir olduğu için kökler toplamı E şıkkı gelmiş oldu. Beşinci soruda denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre bu eşitliğin toplamını istemiş. Payda eşitleyelim burada. Burasını mesela x bir ile burasını x iki ile çarparsak Burada x birin karesi artı x ikinin karesi, payda da x bir çarpı x iki geldi. Şimdi x birin karesi artı x ikinin karesini şuradan elde edelim. X bir artı x ikinin karesini almış olsak normalde bu özdeşlikte neydi? X birin karesi artı iki x bir çarpı x iki artı x ikinin karesiydi. Biz x birin karesi ile x ikinin karesini istediğimiz için bu ifadeyi karşı tarafa gönderirsek eğer x birin karesi artı x ikinin karesi x bir artı x ikinin karesi eksi iki tane x bir çarpı x iki eşit. Bu ifade bu özdeşlikten geliyor. Paydadaki ifadeyi de aynen yazacağım. Şimdi kökler toplamımız x bir artı x iki eksi b bölü a'dan dolayı şöyle yazalım. X bir artı x iki değerimiz eksi b bölü a'dan dört. x bir çarpı x iki değerimiz c bölü a'dan eksi iki. x bir artı x iki dört karesini aldık on altı. x bir çarpı x iki eksi iki. Eksi iki ile de çarptık, burası dört oldu. Çarpımları yine aynı şekilde eksi iki geldi. yirmi bölü eksi ikiden cevabımız eksi on oldu. Altıncı soruda eşitlikleri verilmiş. Buna göre kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden denklem hangisidir? Bu denklemi nasıl oluşturmamız lazım? X kare eksi tx artı c eşittir sıfır. Buraya kökler toplamı, buraya da kökler çarpımını yazacağız. Şimdi kökler x bir artı x bir ve x iki. Bu eşitlikten mesela şöyle yapsak, buradaki ifadenin hepsini karşı tarafına atalım. Öncelikle bunu aynı şekilde yazacağım. x bir artı x iki artı iki tane x bir çarpı x iki on bire eşit. X bir artı x iki ifadeleri karşı tarafa atarsak eksi x bir çarpı x iki eksi iki eşittir sıfır geldi. Şimdi bu ifadeyi eksiyle çarparsam eğer x bir artı x ikinin tamamı gitmiş olacak. Eksiyle çarptığımız zaman artı olacak ve burada iki tane var. Burada da bir tane var. üç tane x bir çarpı x iki değeri. Buradaki on bir de diğer tarafa atalım. Eksi on bir eşittir sıfır kalsın. Buradan eksiyle çarptığımız zaman artı iki geldi. Eksi dokuz. Karşı tarafa attığımız zaman direkt dokuz oldu. Dolayısıyla x bir çarpı x iki değerini üç olarak bulmuş olduk. Yani buradaki çarpım kısmına üç yazacağız. Şimdi çarpım üç ise herhangi birinde yerine yazalım. x bir çarpı x iki değeri üç ise üç çarpı ikiden burası altı geldi. altı eksi on birden burası eksi beş oldu. Diğer tarafa da atarsak x bir artı x iki değeri de beş geldi. Yani kökler toplamı da beş. O zaman burası x kare, denklemin eksisi var. Eksi beş x artı üç eşittir sıfır şeklinde denklem oluşmuş oluyor. Yedinci soruda eşitliğini sağlayan z karmaşık sayısı hangisidir demiş. Şimdi e, z karmaşık sayısı ve eşleniği de verilmiş burada. Şöyle yapacağız. Z karmaşık sayısı a artı bi şeklinde bir karmaşık sayı alalım. Z yerine a artı bi yazdık. Artı üç çarpı z'nin eşleniği yerine de bunun eşleniği de nedir? A eksi bi. Yerine de a eksi bi yazdık. sekiz artı altı i'ye eşit. Şimdi bu üçü dağıtacağız. A artı bi üç a eksi üç bi eşittir sekiz artı altı i.
Buradan dört a, buradan eksi iki b i sekiz artı altı i'ye eşit. Reel kısım reel kısma, imajiner kısım imajiner kısma eşit olacak. dört a sekize eşitse a değeri iki geldi. Eksi iki b altıya eşitse b değeri de eksi üç geldi. Karmaşık sayımız z, karmaşık sayımız a artı b i'di. A yerine iki yazdık. B yerine eksi üç yazdık. iki eksi üç i z karmaşık sayısını bulmuş olduk. sekizinci soruda kenar uzunlukları dört x artı üç birim olan kare şeklindeki çim kap-, kaplı bir bahçede ilk olarak birinci şekildeki gibi x artı bir birim enindeki dikdörtgensel bir bölgenin çimleri biçiliyor. Daha sonra ikinci şekildeki gibi iki x eksi bir birim enindeki dikdörtgensel bir bölgenin çimleri biçiliyor. Çimleri biçilmeyen bölgenin alanı, yani şu kısım otuz birim kare olduğuna göre çimleri biçilen bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi öncelikle dört x artı üçten, sonuçta bir kenarı dört x artı üç aynı şekilde burası. Yani dört x artı üçün karesinden buradaki bölge kesil, bölgenin çimleri kesildiğine göre x artı bir çarpı dört x artı üç kadarlık bir alan çimleri kesildi. Daha sonra şimdi burasını da şöyle ayıralım. Burası zaten kesilmişti. Daha sonra kesilen kısım burası. Burada da alan için şimdi mesela burası x artı bir. Tamamı dört x artı üç olması için burası o zaman üç x artı iki olmalı ki topladığımız zaman dört x artı üç olsun. Dolayısıyla buradaki bölgenin de tekrar alanı kesildiği için tekrar bunu da çıkartıyorum. Buradaki alanda nedir? iki x eksi bir çarpı üç x artı ikilik kadar bir alan. Bundan bunları çıkarttığımız zaman da geriye kalan bölge otuz birim kareye eşitmiş. Bu işlemlerimizi yapalım şimdi. dört x artı üçün karesini aldık. on altı x kare. Buradan artı yirmi dört x artı dokuz. Burada eksi parantezinde bu ifadeyi çarpalım. dört x kare artı üç x artı dört x'ten artı yedi x geldi. Artı üç. Eksi burada da aynı şekilde altı x kare. Buradan dört x eksi üç x'ten artı x geldi. Eksi iki eşittir otuz. Eksiyi dağıttığımız zaman burada eksi dört x kare gelecek. Eksi altı x kare gelecek. Yani eksi on x kareyi buradan çıkarttığımız zaman altı x kare geldi. Buradan eksi yedi x eksi x'ten eksi sekiz x'i yirmi dört x'ten çıkarttığımız zaman on altı x. Buradan eksiyi dağıttığımız zaman eksi üç. Buradan artı iki gelecek. Eksi bir olacak. Dolayısıyla dokuzdan da biri çıkarttığımız zaman sekiz geldi. Bu ifade otuza eşitmiş. otuzu da diğer tarafa alalım. altı x kare artı on altı x eksi yirmi, e, eksi otuz olarak geleceği için eksi yirmi iki eşittir sıfır. ikiye bölersek üç x kare artı sekiz x eksi on bir eşittir sıfır geldi. Şimdi bize sorduğu çimlere biçilen bölgenin alanı kaç birim karedir diye sordu. Dolayısıyla biz buradan x'i bulup daha sonra da çimlere biçilen bölgenin alanı bulacağız. Çarpanlarına ayırsak üç x'e x dersek eğer burası da on bire bir diyelim. Hatta on bire eksi bir diyelim. Çarpımlar eksi on bir, çapraz çarptığımız zaman on bir x ile üç, eksi üç x toplarsak sekiz x geliyor.
Dolayısıyla x değerimiz buradan bir ya da x değerimiz eksi on bir bölü üç. X değeri eksi on bir bölü üç olmaz çünkü uzunluk olacağı için buradan x değerini bir olarak bulduk. Şimdi biçilen bölgenin alanına bakalım. X değerimiz bir ise buradaki kenarımız o zaman yedi. Burası da iki. Dolayısıyla buradaki dikdörtgenin alanı yedi çarpı ikiden on dört. Daha sonra burasının kesildiğini söyledik. Bunu iki defa hesaplama, hesaplamayacağız. Buradaki alana bakalım. X bir ise burası bir geldi. Burası da beş geldi. beş çarpı beşten de beş çarpı birden de beş geldi. Dolayısıyla topladığımız zaman on dokuz birim karelik alan biçilmiş oldu diyoruz. Dokuzuncu soruda denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre m kaçtır demiş. Şimdi şöyle diyelim, bu ifadeleri düzenlersek mesela kök x iki ile kök x biri çarptık. Buradan kök içerisinde x bir çarpı x iki geldi. Artı dört bölü kök içerisinde x iki eşittir dört kök iki. Buradaki x bir çarpı x iki değeri zaten bize köklerin x bir ve x iki olduğunu vermiş. Kökler çarpımı c bölü a'dan dolayı on altı geldi. Dolayısıyla burası kök on altıdan dolayı dört. dört artı dörtten de burası sekiz. sekiz bölü kök içerisinde x iki dört kök ikiye eşit. Buradan sadeleşti. iki eşittir. Burada da kök iki kaldı. Hatta içler dışlar çarpımı yaparsak kök x iki çarpı kök iki oldu. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman buradan dört, buradan da kökler gidecek. iki x iki eşit olacak. iki x iki dört ise x iki değeri de buradan iki geldi. x iki iki ise x bir değerimiz de sekiz oldu. Buna göre kökleri biliyorsak artık kökler toplamından m'yi bulalım. x bir artı x iki değerimiz kökler toplamımız eksi b bölü a'dan dolayı m artı üç. x bir artı x iki değerimiz on, m artı üç'e eşit ise m değerimiz de buradan yedi geldi. onuncu soruda i sanal sayı birimi olmak üzere toplamının değeri kaçtır? Şimdi bunu şöyle demiştik. İ'nin mesela birinci kuvvetinden dördüncü kuvvetine kadar sürekli tekrar ediyordu. Mesela i üzeri bir i, i üzeri iki eksi bir, i üzeri üç eksi i, i üzeri dört artı bir. Dolayısıyla burada eksi i ile artı i, eksi bir ile bir birbirini götürdüğü için her dörtlüde bir birbirlerine götürecekler değerler toplamı olduğu zaman. Şimdi yetmiş beşi kaçta bitiyor ona bakalım. yetmiş beşi dörde böldüğümüz zaman kalanımız üç. Dolayısıyla burada en sondaki şimdi dörder dörder gitti. Hepsinin toplamı sıfır sıfır şeklinde geldi. En sonda i üzeri bir, i üzeri iki ve i üzeri yetmiş beşten dolayı da i üzeri üç kaldı. Bunlar şu anda birbirini götürmedi. Buraya kadar olanların hepsinin toplamı sıfır. Buradakilere bakalım. İ üzeri bir i, i üzeri iki eksi bir, i üzeri üç eksi i. Eksi ile artı i gitti. Geriye sadece eksi bir değeri kaldığı için toplam eksi bir oldu. on birinci soruda denkleminin çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi buradaki ifadede mesela x üzeri şöyle düzenleyelim burasını. X üzeri kök olarak kökü rasyonel olarak yazalım. X üzeri bir bölü iki eksi iki çarpı x üzeri bir bölü dört eşittir üç. Şimdi burada değişken değiştirmesi yapacağız. Mesela buradaki en küçük değere biz t değişkeni dersek eğer. Mesela x üzeri bir bölü dört, bir bölü dört kuvveti daha küçük olduğu için x üzeri bir bölü dörde t dersek eğer Bu ifadenin karesini aldığımız zaman burası nedir? X üzeri karesini aldığımız zaman bir bölü iki. O zaman x üzeri bir bölü iki de bunu da karesini alacağımız için t kare diyeceğiz. Buradaki ifade o zaman t kare. Eksi buradaki ifade de t. Eksi iki t. üç de diğer tarafa alalım. Eşittir sıfır. Kökleri bulmaya çalışalım. Eksi üç artı bir dersek t değerimiz buradan üç ve eksi bir geliyor. Şimdi t'yi biz kime demiştik? X üzeri bir bölü dörde t dedik. T değeri üçe eşit ise buradan x değerini bulmaya çalışacağız. bir bölü dörtten kurtulmak için bu ifadenin dördüncü kuvvetini alırsak aynı şekilde bunu da dördüncü kuvvetini alacağız. bir bölü dört çarpı kuvvetleri çarptığımız için bir bölü dört ile dördü çarparsak dörtler sadeleşir. Buradan x kaldı. üç üzeri dört de seksen bir. Köklerden biri seksen bir. X üzeri bir bölü dört yani t değeri aynı zamanda da eksi bire eşitmiş. Yine aynı şekilde bunun dördüncü kuvvetini alıyorum. Buradan x eşittir eksi birin dördüncü kuvvetinden de bir değeri geldi. Şimdi köklerin birinin bir, birinin de seksen bir olduğunu söylüyor burada. Şimdi burada ikisini de kontrol etmemiz lazım. Mesela seksen biri yerine yazdığımız zaman buradan kök seksen bir nedir? dokuz. Eksi iki çarpı seksen biri burada şimdi şöyle yazacağız. seksen birin dördüncü kuvvetten kökü. seksen bir üç üzeri dört ise bunun bir bölü dördü gittiği zaman geriye üç kaldı. üçe eşitmiş. Evet, dokuz eksi altıdan üçe eşit. seksen bir sağlıyor. X yerine bir de bir yazalım. bir yazdığımız zaman kök birden bir. Eksi iki çarpı yine bir eşittir üç. Burada bir eksi iki üçe eşit oldu demiş ama yanlış, yani sağlamadı. Köklü ifadelerde her zaman kökleri kontrol etmekte fayda var. Bunu unutmayın. Dolayısıyla bir kök değilmiş. Sadece seksen bir kökümüz olduğu için cevabımız D şıkkı geldi. on ikinci soruda denkleminin çözüm kümesi hangisidir demiş. Şimdi mutlak içerisinde bir ifade var. Mutlak ifadenin sıfır içerisinde sıfır yapan değer sıfır. Dolayısıyla kritik noktamız sıfır. Şimdi sıfırdan büyük ve sıfırdan küçük değerler için yorumlamamız gerekiyor. Mesela x sıfırdan büyük ise x kare, bunu aynen yazdım. Eksi mutlak içerisindeki ifade sıfırdan büyükse olduğu gibi çıkıyordu. Yani x olarak çıktığı için eksi üç x geldi. Eksi on eşittir sıfır. Buradan köklere bakalım. Eksi beş artı iki şeklinde yazarsak çarpımları eksi on, toplamları eksi üçü verdi. Dolayısıyla x değerimiz buradan beş ve eksi iki geliyor çarpanları yazdığımız zaman. Şimdi x sıfırdan büyükse o zaman eksi iki kökünü alamayız. Buradan sadece beş kökünü alabiliriz. Buraya bakalım bir de x'in bir de sıfırdan küçük olduğu duruma bakacağız. X kare, şimdi x sıfırdan küçükse mutlak x dışarıya eksi x olarak çıkacağı için eksi üç çarpı eksi x'ten burası üç x geldi. Eksi on eşittir sıfır. beşe eksi iki şeklinde çarpanlarını ayırsak toplam çarpımları eksi on, toplamları üçü verdi. Dolayısıyla x köklerimiz de buradan eksi beş ve iki oldu. Şimdi x'in sıfırdan küçük olmasını istediğimiz için ikiyi alamayız, eksi beşi alırız. Dolayısıyla denklemin kökleri eksi beş ve beş geldiği için cevabımız A şıkkı oldu.